Ya
Şevkat, hayır, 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 lütfen sakin ol, lütfen.
ne demek sakin ol ya? Nereye kadar sakin olayım Esin? Ben antidepresanla mı doğdum kızım? Olmuyorum sakin makin. Bu ne ya? Tabiatım şaşırdı ya resmen. Olmuyorum sakin makin. Gideceğim bana hesap verecek bu kadın.
Tamam, tamam, tamam bak tabii ki sana hesap verecek. Hatta bak hesabını sen sormasan ben sorarım. Tamam mı? Ama hastanedeyiz ya. Burası şu an yeri değil, zamanı değil lütfen. Hadi evimize gidelim ne olur.
Doğru diyor. Şimdi hastanede durduk yere tatsızlık çıkarmayak değil mi?
Değil mi? Bak ne güzel söyledin. Hadi sevgilim ne olur eve gidelim.
Ben ona gününü mahallede gösteririm. Hatta özellikle mahallede göstereceğim. Hem ibrete alem olsun, hem de mahalleliye seyirlik eğlence çıksın.
Tamam. Hadi gel. Hadi gel. Sen yolda giderken sakinleşirsin. Ha?
Depoyu doldurdun mu? Çünkü ben bu sinirle Ardahan'a kadar giderim yani. Sinirim sınıra dayandı. Ben sınıra kadar dayanmadan bu sinir geçmeyecek benden çünkü.
Tamam hadi gel nereye istersen gideriz. Hadi.
Arkadaş işe bak ya. Ulan şeytanın aklına gelmez ya. Kadın gitmiş, ölmeden önce yapılacaklar listesi yapmış. Sanki pazara gidiyor, markete gidiyor alışveriş yapmaya. Hale bak. Hayır katil olursun, psikopat olursun. Öldürülecekler listesi yaparsın. Asarsın duvarına, bakar bakar hüzünlenirsin, onu anlarım. Ama bu nedir ya?
Bucket list işte.
Yakıt mı?
Ya bucket list işte. Film. Adam kanser hastası. Ölmeden önce yapmak istediği şeyleri böyle bir liste yapıyor. Sonra da birer birer yapıyor.
Ha yani fikir de çalıntı. Ha kadın hem hırsız hem yalancı ya. Vallahi katmerli belaymış bu kadın ya. Ne var lan dertler sende? Ne var? Geç işte boş. Geç. Yok ama geçmez. Niye geçsin? Adamın derdi yoluna gitmek değil ki. Korna çalmak, gürültü yapmak. Trafik paraziti. Devlet var ya, şunları dövmeye böyle kamu şeyi hizmeti falan diye şey verse, yemin ediyorum yılda 2 kere suç işlerim. Giderim ondan sonra da hakime derim ki hakim bey benim suçum bu. Yaz cezamı, çekeyim kamu hizmetimi ya. Yok. Ama yok. Yok ki bir tane böyle ayar verenler derneğe gideyim başkan olayım.
Ne dedin sen, ne dedin?
Ne dedim? Yavaş yavaş. Çüş ya, çüş ya. Ya hayret bir şey ya. Koskocaman yolda gitti arabaya tıkladı la. Ya kızım sen bir combo yapmadan şu direksiyona oturamıyorum. İlla ya gün içinde birden fazla mı kaza yapman lazım ya?
Vurduysam da vurdum be. Ne kıymetli arabam varmış.
Kıymetli tabii. Biz senin gibi öyle 50 liralık tuvale, 100 liralık boyayı çalıp da 5000 kağıda millete... Bu araba senin için bir tablo olabilir ama benim için 10.000 tane yumurta demek bu.
Tabii ya. Tabii ki. Zaten senin için her şey benden daha kıymetli değil mi? Bir yumurta bile benden daha kıymetli. Hele şu araba külüstür kıymet abidesi.
Bana bak, senin külüstür dediğin Amokachi'nin makam arabası. Bir daha o arabayı öyle tekme mekme atarsan vallahi horoz gibi tünerim üstüne ha.
Sakin ol, burası kümes değil.
Oo, oğlum bu vandal sana tekme mi attı? Bir şey oldu mu yavrum tekerine, he?
Bana soracaksın bir şey oldu mu diye. Esin senin ayağına bir şey oldu mu diyeceksin. Ama nerede sende o incelik, nerede sende o zarafet? Odunsun sen, odun. Kalas bile değilsin, odun.
Öyle mi? Kışın sobaya atıp ısınırken odun ama şimdi sen bir horozun makam arabasına tekme attığın için ben burada seni bu yüzden yadırgarken kullandığım bir kelimeden kaynaklı olarak da bir anda kalas klasmanından aşağı gör.
Senin o klasman kelimesini kullanabilmek için biraz klas olman lazım ya. Ya yontulmamış odun olmakla gurur duyan birinin benim gibi asil bir heykeltıraşla ne işi olabilir ki zaten?
Ha hay asilmiş. Hiç asil görmesek inanacağız Allah muhafaza. Biz seni tımarhanelerden topladık, tımarhanelerden hanım. Biz burada yıllardır bu derbeder filozof Niko'yu dinliyoruz da sen daha ilk vaazinde balatayı sıyırdın. Onu ne yapacağız?
Balatta balatayı sıyırmak bir kere onurdur canım. Asıl sana ne demeli, sen daha kapının yerini bilmiyorsun. Mağara kaçkını.
Mağara kaçkını olabilirim ama sen daha ateşin icadından bir habersin. Zırt pırt evi yakıyorsun. Ayrıca senin o tekme attığın tekerlek medeniyetin temelidir.
Öyle mi canım? Bana mı anlatıyorsun? Ben Fransa'da 2 sene sanat tarihi okudum be. Sen ne okuyorsun? Anca çizgi roman. Sığ suların balıkçı kuşu.
Çok güzel entel dantel kibirine de tosladık. Bir güzel rahatladık hep beraber. Kızım senin o dibe vurduğun yerden ben spor olsun diye kum çıkarıyorum la. İç dünyam bu kadar derinse yallah okyanusa foklarla takıl. Bu ne be? Arkadaş ben böyle aşkın çilesini, ıstırabını, gelmişini, geçmişini yeter be.
Ne yetti ya, ne yetti? Sen bana bir söyle bakayım ne yetmiş ya? Bana bak. Öyle dönüp arkanı gidemezsin.
Oğlum bunların içine ne oluyor la bunlara?
Kalk lan indir ayağını.
Mahallede iki top çeviremedim, ayağımı sakatladım ya. Çok canım yanıyor.
E tamam yürü git. İzin veriyorum sana, iyileşince gel fırla.
Usta birazcık daha durayım ya, ortalığı falan toparlarım.
Oğlum yaylan.
Yaylan.
Sen de mi Esin abla ya?
Evet ben de hadi toz ol. Ya ağzımızın tadıyla bir kavga ediyoruz. Bizi bir yalnız bırak. Bu nedir ya?
Size iyi kapışmalar.
Oh be. Acayip iyi geldi ha. Adeta var ya, işten kovulmuş beyaz yakalı kravatı gibi gevşedim ya. Bunu daha sık yapalım ama.
Yaparız ya, sen yeter ki iste. Benim bu cazgır yanım paslanmıştı zaten. Biraz ışıldasın. Yakın zamanda lazım olacak.
Ayağını da çok kötü vurdun ya. Bir şey oldu mu? Biraz otur istiyorsan.
Yani tabii şey inandırıcı olsun diye ben vurunca acıdı bayağı.
O zaman ona şey yapacağım ben demek ki. Eve gidince krem sürerim. Sararım bir de bir şeyin kalmaz sabaha kadar.
Filmde izler miyiz?
Yani açıkçası ben çizgi roman okumayı düşünüyordum ama böyle bir vurdulu kırdılı vurujlu filmi falan olursa belki izleriz.
Az kaldı zobeleniyorduk, çaktırma. Biraz şey yapayım, şunları dağıtayım. Ne bakıyorsunuz lan? Ay mı oynuyor oğlum? Ulan sizin yüzünüzden ekonomi çöktü be. Gizli işsizler. Hadi herkes işine gücüne.
Göstereceğim ben sana eterekli kraliçeyi. Ama gelirsin kapıma özür dilersin, sakın gelme.
Gelirsem de var ya, ta da Matilda'dan yumurta görmek nasip olmasın. Bak büyük yemin ettim ha. Tövbe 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 Allah'ım da çok kötü yemin ettim lan, tövbe tövbe.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.